Survivor Dilşah'ın yalanları bir bir ifşa oldu. Herkesi şok eden o görüntüler hepsi ve daha fazlasıyla birlikte videomuzda. Hiçbir yerde bulamayacağınız o görüntüler. Bakın Dilşah tüm Türkiye'yi nasıl kandırmış. Aslında nasıl bir hayata sahip. Herkesi şok eden o görüntüler ne? Peki şimdi ne olacak? Sosyal medyada Dilşah'a yöneltilen soruları nasıl cevaplayabilecek? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sen Dilşah'ı seviyor musun? Yoksa sevmiyor musun? Onun yalancı olduğunu düşünüyor musun? Düşünceni yorumlarda paylaşabilirsin. Bildiğimiz gibi bu sezona hayat hikayesiyle en çok damga vuran isimlerin başında Dilşah geliyor. Çünkü kendisi çok zorluklardan gelmiş, yetimhanelerde büyümüş ve gerçekten maddi olarak çok fazla zorluklar çekmiş birisi. Ya da en azından kendisi böyle söylüyor. Mesela kendisi söylemiş olduğu ve vermiş olduğu bir röportajda Göksu'nun kendisine para vermese yemek bile yiyemeyeceğini söylemiş. Bunların hepsini Dilşah'ın Instagram hesabındaki yorumlardan görebilirsiniz. Kendisi Göksu yemek vermese açtım. Çok garibanım. Hiç param yoktu. Çok zorlu bir hayatım oldu. Aynen öyle de devam ediyor. Diye lanse etmeye devam ediyor. Bildiğimiz gibi gerçekten çok zorlu bir hayat yaşadığını söylemişti. Bunların ne kadarı doğru, ne kadarı değil bilemeyiz. Fakat maddiyatla ilgili söyledikleri galiba pek de fazla gerçeği yansıtmıyor. Çünkü Dilşah'ın bizzat kendi Instagram hesabından paylaştıklarına baktığımız zaman gayet lüks ve güzel bir hayat yaşadığını, bazı filmlerde rol aldığını, hatta bazı gerçekten çok ama çok iddialı fotoğraflarının olduğunu zaten sizlere başta gösterdim. Küvette fotoğraflar, şarap mahzenindeki özel fotoğraflar, gece yolda gayet transparan bir iş çamaşırıyla vermiş olduğu videolar derken herkes yoksa Dilşah bahsettiği gibi çok ama çok fakir bir hayat yaşamadı mı? Bunları duygu sömürüsü için mi kullanıyor? Takımdaki arkadaşlarına ve Türkiye'deki insanlara kendisini yarandırmak için mi böyle şeyler söylüyor sorusunu insanlar sormadan da edemiyor. Hatta çok fazla Survivor seven Dilşah'ın aşırı derecede yalancı olduğunu, sırf Survivor'a katılabilmek için tüm bu yalanları uydurduğunu da söylüyorlar. Bunlar ne kadar doğru Dilşah Survivor'dan çıkınca göreceğiz. Fakat maddiyatla ilgili söylediği şeyler bana da pek inandırıcı gelmedi. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutma.